Merhaba, bugünkü derinlemesine sohbetimize hoş geldiniz. Bugün Adalet Ağaoğlu'nun çok önemli bir romanı var elimizde, Bir Düğün Gecesi.
Evet, gerçekten de Türk edebiyatının köşe taşlarından biri.
Sizin de gönderdiğiniz çeşitli makaleler, eleştiriler ve kendi notlarımız var. Bayağı zengin bir kaynak havuzu oldu. Bu kaynaklar romanı işte edebi, politik, sosyolojik pek çok açıdan ele alıyor.
Hı hı.
Bizim de amacımız bu analizleri bir araya getirip romanın en can alıcı yanlarını sizin için e, biraz daha anlaşılır kılmak.
Elimizden geldiğince diyelim. Başlamadan belki Adalet Ağaoğlu'ndan kısaca bahsetmek iyi olabilir, hani edebiyatımızdaki yeri açısından.
Olur, çok iyi olur.
Sizin notlarınızda da var zaten Ağaoğlu, yani sadece güçlü bir kadın yazar demek yetmez aslında. Modernleşme, kimlik arayışı, birey-toplum ilişkisi, e, özellikle de yaşadığı dönemin o siyasi atmosferi, bunları çok cesurca, çok derinlemesine işleyen bir aydın aynı zamanda.
Kesinlikle. Bir Düğün Gecesi de tam bu dediğiniz noktada Ağaoğlu'nun o keskin gözlem gücünü, eleştirel bakışını en iyi yansıtan eserlerinden biri bence. bin dokuz yüz yetmiş dokuzda yazılmış.
Evet, Dar Zamanlar üçlemesinin ikinci kitabı.
Ha, evet, o önemli. Kaynakların çoğu da zaten bin dokuz yüz yetmişler Türkiye'sini anlamak için bu romanın neden kilit rol oynadığının altını çiziyor. Yani o dönemin siyasi gerginliği, güvensizlik, belirsizlik.
Tam bir kaos ortamı aslında.
Evet, sanki havada solunan bir şey gibi ve roman bunu alıp karakterlerin en özel anlarına, ruh hallerine kadar taşıyor.
Üçlemenin diğer kitaplarıyla, yani Ölmeye Yatmak ve Hayır ile birlikte düşünüldüğünde o dönemin ve karakterlerin değişimi daha net görülüyor tabii. Ama sizin de dediğiniz gibi Bir Düğün Gecesi tek başına da inanılmaz güçlü, katmanlı bir eser. Zaten kaynaklar da genelde bu bağımsız gücüne işaret ediyor.
Bu sohbetimizde de özellikle şeye odaklanalım istiyoruz. Roman, birey ve toplum ilişkisini nasıl kuruyor, Cumhuriyet kuşağının hayalleri, sonra yaşadıkları o hayal kırıklıkları, bunlar nasıl yansıyor?
Tamamdır, güzel bir odak noktası.
O zaman başlayalım yavaş yavaş, girelim o düğün gecesinin atmosferine. Romanın temel kurgusu nasıldı, oradan mı başlasak?
Olur, başlayalım. Romanın yapısı gerçekten çok çarpıcı. Zaten kaynaklarda da bu yapısal özellik sıkça vurgulanmış. Bütün olaylar sadece birkaç saat sürüyor.
Evet, tek bir gece.
Tek ama zaman. Zaman sürekli akıyor karakterlerin zihninde. Geçmişe gidiyorlar, geleceğe dair kaygıları var, anlık düşünceler, hepsi iç içe.
Bu tek gecelik yapı dar bir alanda çok yoğun bir inceleme fırsatı veriyor aslında. Sizin notlarınızda da vardı. Hani olayları tek bir anlatıcıdan dinlemiyoruz.
Aynen öyle.
Düğündeki farklı farklı karakterlerin iç dünyasından, onların böyle kesik kesik, çağrışımlarla dolu düşüncelerinden takip ediyoruz.
Ağaoğlu'nun bu tekniği, yani bilinç akışı tekniği bize ne katıyor?
Bu teknik, yani bilinç akışı dediğimiz şey, hani karakterlerin zihninden geçenlerin sansürsüz, sırasız aktığı bir nehir gibi düşünün. Okura müthiş bir derinlik katıyor. Karakterlerin o dışarıya gösterdikleri yüzlerin arkasındaki gerçek duyguları, çelişkileri, korkuları hepsini görüyoruz.
Maskelerin düştüğü anlar gibi.
Gibi, evet. Aynı zamanda şey hissini veriyor. Tek bir doğru yok, her karakter kendi gerçeğini yaşıyor. İncelediğiniz eleştirilerde de bu tekniğin romanın gerçekçiliğini ve psikolojik boyutunu nasıl güçlendirdiğine dair çok analiz var.
Yani bir yanda düğünün o şatafatı, hatta belki zoraki neşesi, diğer yanda karakterlerin kendi iç savaşları, hesaplaşmaları. Romanın ana gerilimi de burada galiba. Bireysel istekler, hayaller bir yanda, toplumsal roller, siyasi baskılar diğer yanda.
Tam olarak bu. Karakterler bir yandan o düğün ortamının gerektirdiği gibi davranmaya çalışıyorlar ama içten içe kendi varoluşsal dertleri, geçmişle hesaplaşmaları, bir de tabii ülkenin o siyasi girdabıyla boğuşuyorlar. Kaynaklardan birinde çok güzel ifade edilmiş, bireyin trajedisinin toplumsal bir sahnede sergilenişi.
Çok iyi bir tanım gerçekten. Peki, bu trajediyi sırtlanan ana karakterlere biraz daha yakından bakalım mı? Mesela Tezel, kaynaklarda en çok adı geçenlerden, üniversitede hoca, aydın bir kadın. Neden bu kadar merkezde sizce?
Tezel, evet, birçok kaynakta da belirtildiği gibi dönemin aydın ikilemini, o arayışını ve bir tür sıkışmışlık hissini çok iyi temsil ediyor bence. Yani hem Batı kültürüne yakın ama bir yandan da kendi toplumuna yabancılaşmış.
Bir aidiyetsizlik durumu var sanki.
Tam olarak o. Ne oraya ait ne buraya ve bundan rahatsız. Onun iç monologları, yani kendi kendine konuşmaları hem kişisel çıkmazlarını gösteriyor hem de topluma dair çok keskin eleştiriler içeriyor. Hani Cumhuriyet idealleriyle büyümüş ama o ideallerin içinin boşaldığını fark eden bir kuşağın hüznünü taşıyor gibi.
Notlarınızda Ali karakteri de öne çıkıyordu. Onun hikayesi ne peki? O da idealleri olan ama biraz yılgınlığa düşmüş bir karakter gibi duruyor.
Evet, Ali de başka bir yüzü temsil ediyor dönemin. Belki gençken daha idealist, daha radikal düşünceleri varmış ama zamanla biraz törpülenmiş, sistemle uzlaşmış, hatta belki biraz sinikleşmiş.
Pragmatizme kaymış yani.
Aynen, onun durumu yetmişlerdeki birçok idealist gencin yaşadığı o hayal kırıklığını, savruluşu çok iyi anlatıyor. Kaynaklarda Ali'nin durumunu dönemin politik atmosferinin insanları nasıl pasifize edebildiğine bir örnek olarak yorumlayanlar var. Tezel'in entelektüel yabancılaşması, Ali'nin politik yılgınlığı. İkisi de dönemin farklı açmazlarını gösteriyor aslında.
Bir de tabii düğünün diğer figüranları var. Gelin Ayşen, damat Ercan, Ayşe'nin abisi Ömer. Onlar da farklı toplumsal kesimleri, çatışmaları temsil ediyorlar sanırım.
Kaynaklarda özellikle Ayşen ve Ömer üzerinden yapılan sınıf analizleri dikkatimi çekti.
Çok doğru bir nokta. Ayşen daha çok burjuva sınıfından, belki daha apolitik, kendi küçük dünyasında yaşayan bir karakter. Abisi Ömer ise tam tersi, daha halktan gelen, işçi sınıfıyla bağlantılı, ideolojik olarak daha net tavırlı biri.
Aralarındaki gerilim de sadece kişisel değil o zaman.
Kesinlikle değil. Aynı zamanda sınıfsal, kültürel farkların bir yansıması. Düğündeki diğer konuklar da öyle. İş adamları, askerler, bürokratlar, sanatçılar. Ağaoğlu sanki fırça darbeleriyle o dönemin Türkiye panoramasını çiziyor. Onların konuşmaları iç sesleri aracılığıyla, kaynaklarda da vurgulanan o ideolojik kutuplaşmayı, ahlaki çürümeyi, çıkar ilişkilerini çok net görüyoruz.
Bu karakterler ve ilişkileri üzerinden romanın ana temalarına biraz daha dalalım o zaman. En başta söylediğimiz gibi on dokuz yüz yetmişlerin siyasi ortamının bireyler üzerindeki o ezici etkisi. Bu nasıl görünüyor romanda?
Şöyle görünüyor, bu etki sadece dışarıdan bir baskı değil, karakterlerin ruh hallerine sinmiş, ilişkilerine sinmiş, en özel anlarına bile sızmış. Sürekli bir güvensizlik hali, bir takip edilme korkusu, her an kötü bir şey olabilir hissi.
Paranoya gibi biraz.
Evet, bu da tabii karakterlerin birbirleriyle ilişkilerini zehirliyor. Mesela kaynaklarda da dikkat çekilmiş, karakterlerin diyalogları ne kadar samimiyetten uzak, ne kadar hesaplı. Siyasi gerilim sanki kişisel ilişkilerdeki o doğallığı, güveni de alıp götürmüş.
Sınıfsal ve ideolojik çatışmalarda diğer bir önemli damar, burjuvazinin yaşam tarzı, aydınların eleştirileri, halkın durumu. Bu farklar nasıl işleniyor?
Dışarıdaki dünyanın gerçekliği arasındaki fark sürekli hissettiriliyor. Karakterlerin birbirlerine yönelik üstü kapalı eleştirileri, küçümsemeleri ya da tam tersi hayranlıkları. Aslında bunlar hep farklı sınıfların, ideolojilerin birbirleriyle olan o karmaşık ilişkisini gösteriyor. Bir eleştiride şey denmiş, Ağaoğlu bunu böyle ders verir gibi yapmıyor, karakterlerin psikolojileri üzerinden çok daha incelikli veriyor. Bu önemli bence.
Evet, didaktik değil yani. Bir de ilişkiler ve aidiyet arayış meselesi var. Sadece topluma değil, karakterler sanki birbirlerine, hatta kendi geçmişlerine, ideallerine bile yabancılaşmış gibiler. Bu aidiyetsizlik hissi neden bu kadar baskın?
Bu sanırım hem dönemin getirdiği o köksüzlük, belirsizlik hissiyle ilgili hem de modernleşmenin birey üzerindeki etkileriyle. Yani geleneksel bağlar zayıflıyor ama yeni kimlikler, yeni aidiyet biçimleri de tam oturmamış. Bir ara dönem atmosferi var. Aşk, evlilik gibi kurumlar bile sorgulanıyor.
Evet, evlilikler de pek mutlu görünmüyor sanki.
Kaynaklardan birinde romandaki evliliklerin çoğu bir tür çıkar ortaklığı ya da kaçış olarak resmediliyor denmiş.
Gerçek bir bağ kurma isteği var ama sanki bu mümkün değilmiş gibi bir his. Bu gerilim karakterlerin içini kemiriyor adeta.
Ve başta da konuştuğumuz, belki de en hüzünlü tema, hayaller ve hayal kırıklıkları. Özellikle Cumhuriyet kuşağı ve onların çocuklarının ideallerinin sarsılması. Kaynaklar bu temayı nasıl yorumluyor?
Bu tema özellikle Tezel ve Ali gibi karakterler üzerinden çok güçlü işleniyor. Cumhuriyet'in o kuruluş idealleri, modernleşme, çağdaşlaşma, toplumsal ilerleme. yetmişlerin o kaotik ortamında sanki hepsi buharlaşmış.
Yerine başka şeyler almış.
Aynen. Bir zamanlar uğruna mücadele edilen değerlerin yerini pragmatizm, kişisel çıkar, hatta yozlaşma almış gibi. Sizin paylaştığınız analizlerde de Ağaoğlu'nun bunu sadece eleştirmediği, aynı zamanda bu hayal kırıklığının yarattığı o derin melankoliyi, acıyı da hissettirdiği söyleniyor. Bu da romanın sadece politik değil, aynı zamanda ne kadar insani bir derinliği olduğunu gösteriyor.
Romanın sembolik boyutuna geçtiğimizde düğün metaforu tam merkezde duruyor. Sadece bir olay yeri değil, çok daha fazlası anlaşılan. Kaynaklar bu sembolü nasıl okuyor?
Düğün. Evet, birçok kaynakta Türkiye toplumunun bir mikrokozmosu olarak yorumlanıyor, yani küçük bir modeli. Farklı sınıflar, ideolojiler, kuşaklar, beklentiler hepsi o kapalı mekanda bir geceliğine de olsa bir araya geliyor. Ama bu birliktelik bir uyum yaratmıyor.
Tam tersi mi?
Tam tersi. Altta yatan çatışmaları, çelişkileri, maskeleri, sahtelikleri daha da görünür kılan bir platform oluyor. Bir tür zoraki karşılaşma, yüzleşme alanı gibi. Herkes en şık kıyafetini giymiş, en parlak gülümsemesini takmış ama içten içe herkesin hesabı başka.
Peki ya romanın gece atmosferinde geçmesi? Yani bu karanlık ve tek gecelik zaman diliminin sembolik anlamı ne olabilir? Kaynaklarda neler var bu konuda?
Gece atmosferi genelde belirsizliği, tekinsizliği, sırları, bastırılmış duyguları çağrıştırır ya.
Hı hı.
Sizin incelediğiniz bazı yorumlarda bu gecenin aynı zamanda bir dönemin sonunu veya bir kırılma anını simgelediği söyleniyor. Sanki karakterlerin hayatındaki eski dengeleri bozulmuş, yeni ve belki de daha karanlık bir döneme giriliyor hissi var. Gecenin karanlığı, karakterlerin iç dünyalarındaki o karanlık noktaları, korkuları, açmazları da yansıtıyor olabilir tabii. Her şeyin bulanıklaştığı, gerçekle hayalin karıştığı bir atmosfer.
Ağaoğlu'nun tüm bu karmaşık yapıyı, derin temaları, sembolizmi bize aktarmak için kullandığı anlatım teknikleri ve üslubuna tekrar bir dönersek, bilinç akışı ve iç monologdan bahsettik. Çoklu bakış açısının önemini vurguladık. Peki yazarın genel üslubu için ne diyor kaynaklar?
Ağaoğlu'nun üslubu genelde eleştirel gerçekçi olarak tanımlanıyor. Yani toplumsal gerçekleri tüm çıplaklığıyla, çok keskin bir gözlemle ve eleştirel bir tavırla yansıtıyor.
Ama bu kuru bir gerçekçilik değil. İroniyi, hatta kara mizahı çok ustaca kullanıyor.
Evet, yer yer o mizah hissediliyor.
Kesinlikle. Karakterlerin dilini, dönemin o konuşma tarzını, jargonunu çok iyi yakalamış. Aynı zamanda dili şiirsel, çağrışımlara çok açık. Hem zihinsel süreçleri hem de toplumsal atmosferi aynı anda verebilen katmanlı bir dil kullanıyor. Birçok analiz, Ağaoğlu'nun dilinin sadece hikayeyi anlatmakla kalmadığını, aynı zamanda romanın atmosferini ve duygusunu da yarattığını belirtiyor.
Peki o zaman bunca katmanı konuştuktan sonra şöyle bir toparlayalım isterseniz. Bir düğün gecesini okuduktan veya bu sohbeti dinledikten sonra sizin aklınızda kalması gereken ana mesaj ne olabilir? Kaynakların ortaklaştığı ana fikir nedir sizce?
Sanırım en temel çıkarım şu, toplumsal ve siyasi olaylar hiçbir zaman bizden bağımsız, soyut şeyler değil, en büyük toplumsal çalkantılar bile bireyin en kişisel alanlarına, aşkına, ailesine, ruh haline, hayallerine sızıyor ve onu derinden şekillendiriyor. Roman bize hayatın sürekli bir pazarlık alanı olduğunu gösteriyor sanki. Büyük ideallerle gündelik gerçekler, toplumsal beklentilerle kişisel arzular, geçmişin yüküyle geleceğin belirsizliği arasında sürekli bir denge kurma mücadelesi.
Ve sizin de notlarınızda altını çizdiğiniz gibi aşk ve evlilik gibi en mahrem sandığımız ilişkilerin bile aslında içinde yaşadığımız politik ve sosyal iklimden ne kadar etkilendiğini çok çarpıcı bir şekilde gösteriyor. Hiçbir şeyin saf ya da dokunulmaz kalamadığı bir atmosfer var romanda.
Kesinlikle edebiyat tarihindeki yerine baktığımızda da önemi daha netleşiyor. Sizin kaynaklarınız da bu konuda hemfikir. Roman, Türk edebiyatında hem bu kadar derinlikli bireysel psikolojik analizleri hem de keskin toplumsal eleştiriyi bu kadar ustalıkla birleştiren, biçimsel olarak da yenilikçi, öncü eserlerden biri. bin dokuz yüz yetmişler Türkiye'sini anlamak için sadece tarih ya da sosyoloji okumak yetmez, bu tür edebi eserlere bakmanın ne kadar değerli olduğunu gösteriyor.
Özellikle Dar Zamanlar üçlemesi içinde dönemin farklı yönlerini anlamak için gerçekten merkezi bir yerde duruyor. Ağaoğlu bu romanla sadece bir dönemin fotoğrafını çekmiyor aslında. Aynı zamanda bireyin modern toplumdaki yeri, aidiyet arayışı, yabancılaşma gibi evrensel temalara da dokunuyor.
İşte o evrensellik noktası çok önemli. Roman belirli bir tarihi dönemi anlatıyor evet ama sorduğu sorular, ortaya koyduğu ikilemler bugünün okuru için de hala çok geçerli.
Tam da bu noktada son sözü size, dinleyicilerimize bırakmak istiyoruz aslında. Roman bin dokuz yüz yetmişlerde geçiyor, evet, ama bireyin toplumsal baskılar, siyasi çalkantılar, kendi idealleri ve kişisel çıkarları arasındaki o gerilimli varoluşu, bu size ne kadar tanıdık geliyor?
Şöyle bir durup düşündüğünüzde günümüzün toplumsal atmosferi, genel gidişat, sizin kişisel seçimlerinizi, ilişkilerinizi, hayallerinizi nasıl etkiliyor? Bir düğün gecesindeki karakterlerin yaşadığı o sıkışmışlık hissi, bugün sizin hayatınızda farklı şekillerde de olsa bir yankı buluyor mu? Belki bu sorular üzerine biraz düşünmek iyi gelir.